Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Bugün 5 Aralık 2021 günlerden pazar. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun inşallah. Zaten bu yüzden uğraşıyoruz. Bugünkü ilanımız iki üniversitenin vermiş olduğu ilanla ilgili. Arkadaşlar, Fırat Üniversitesi 5 ünvanda 60 personel alacağını, İstanbul Üniversitesi ise 6 ünvanda 43 kişi alacağını söyledi. Şimdi sizinle detayları paylaşalım arkadaşlar. Fırat Üniversitesi 5 ünvanda sınavsız 60 personel alacağını duyurdu. 45 hemşire, 1 psikolog, 10 sağlık teknikeri, 1 diğer sağlık personeli ve 3 temizlik görevlisi alacağını duyurdu arkadaşlar. İlana başvuru nasıl olacak? 14 Aralık tarihine kadar personelilan.fırat.edu.tr adresi üzerinden online olarak yapılacaktır. Alınacak personellerle ilgili ortak nitelik nedir? 2020 yılı KPSS sınavına girmiş olması ve ilgili puan türünden herhangi bir puan almış olması. Yani bir puan sıralaması olacak. Sadece girmiş olmanız ve en düşük değer olan 50 ya da 60 hangisini istiyorsa ondan bir kere almış olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli olmayacaksınız. Erkek adaylar için de askerlikle ilişkiniz olmayacak. Şimdi daha da detaya girersek, 38 hemşire için hemşirelik, sağlık hizmetleri veya sağlık memurluğu lisans mezunu olması, 7 hemşire için hemşirelik, sağlık hizmetleri veya sağlık memurluğu lisans mezunu olmasının yanında diş hekimliği fakültesinde görev yapacak olması, yani 38 hemşire Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde, 7 hemşire ise diş hekimliği fakültesinde hastanenin görev yapacaklar. Bir psikolog için psikoloji lisans mezunu olması, Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nda görev yapacak. 6 sağlık teknikeri için radyoloji, tıbbi görüntüleme teknikleri ön lisans mezunu olması, yine Fırat Üniversitesi'nde görev yapacak. 2 sağlık teknikeri için röntgen teknisyenliği bölümünde çalışacak, ön lisans mezunu olacak. Yani radyoloji, tıbbi görüntüleme teknikleri ön lisans mezunu olacak. Diş hekimliği fakültesinde görev yapacak. Yine 2 sağlık teknikeri için yine diş hekimliği fakültesinde görev yapacak olması, diş protez, diş protez teknikerliği, diş protez teknolojisi ön lisans mezunu olacak. Bir diğer sağlık personeli için de diş protez, diş protez teknikerliği, diş protez teknolojisi ön lisans mezunu olacak. 3 destek personeli yani temizlik hizmetleri görevlisi için lise veya dengi bir mezun olması, temizlik görevinin devamlı yapmasına engel bir durum olmaması, ihtiyaç halinde vardiyalı çalışma düzenine uyum gösterebilmesi ve 2020 yılı KPSS P94 puanı en az 70 olması. Bunun için arkadaşlar bir sınır getirilmiş.
Gelelim diğer bir ilanımıza. Kamu Üniversitesi 43 sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. O da İstanbul Üniversitesi arkadaşlar. KPSS 60 puan taban koymuş. İlana başvuru 14 Aralık tarihine kadar olacak. pbys.istanbul.edu.tr adresi üzerinden çevrim içi olarak başvurular yapılabilecek. 15 büro personeli, 8 tekniker, 5 mühendis, 3 sınav hizmetleri uzmanı, 6 çözümleyici ve 6 sistem programcısı alınacağı duyuruldu. Arkadaşlar 10 büro personeli için siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültesi ve iletişim fakültesi mezunu olması, P93 puanı 70 ve üstünde olması. 5 büro personeli için proje hizmetleri, veri girişi, kayıt tutma ve benzeri büro hizmetlerini yerine getirebilmek üzere yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren istatistik, istatistik ve bilgisayar bilimleri, matematik bilgisayar bilimleri, bilgisayar teknolojisi bilişim sistemleri mezunu olması, yine 70 puan almış olması. 8 tekniker için bilgisayar teknolojisi, bilgisayar programcılığı, bilgisayar operatörlüğü, bilgisayar destekli tasarım ve animasyon, fotoğrafçılık ve kameramanlık, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, web tasarım ve kodlama programlarından mezun olması ve KPSS puan türünden P93'ten 70 ve üstünde bir puan almış olması. 4 mühendis için bilişim sistemleri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektrik mühendisliği, endüstri mühendisliği, matematik mühendisliği, bilgisayar bilimleri mühendisliği, enformatik mühendisliği, bilgisayar ve yazılım mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, elektronik mühendisliği, sistem mühendisliği ve yazılım mühendisliği mezunu olması ve yine 70 almış olması. Bir mühendisi için endüstri mühendisliği bölümü mezunu olması yine 70. 3 sınav hizmetleri uzmanı için bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği lisans mezunu olması, P3 puan türünden 60 ve üstünde bir puan almış olması. 6 çözümleyici için arkadaşlar, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği bölümlerinden ya da Fen Edebiyat Eğitim ve Eğitim Bilimleri Fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümleriyle istatistik, matematik ve fizik mezunu olması, P3 puan türünden 60 ve üstünde bir puan almış olması ve ilgili durumlardan kendini sorumlu tutmayarak burada belgelendirecek belgelerinin olması arkadaşlar. 6 sistem programcısı için yine aynı şekilde aynı bölüm mezunu olan arkadaşlar başvuru yapabilecek, yabancı dil sınavından D düzeyinde bir puan almış olması da gerekiyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Biz sizi bilgilendirdik. Detayları üniversitenin sitesi içerisinde bulabilirsiniz. Hayırlı günler arkadaşlar.